Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Şu anda hani bir yandan işe gidiyorum, bir yandan da sizlere bir video çekmek istedim. Bakınız. Ee, öncelikle hani e, dün e, İran tarafından mesela Irak'taki bir Amerikan hava üssüne gene balistik füze saldırısı yapıldı. Şimdi e, insanlar da merak halindeler. Peki biz bu e, Patriotları iyi ki almadık. Peki niye almadık? Ve Amerikalılar bu füzeleri niye vuramıyor bu füzeleri? Şimdi bakın dostlar. Öncelikle Patriot füzeleri bu tip e, balistik saldırganlara karşı yapılmış bir füze değil. Hatta ve hatta füzenin ana hedef grubu esasında savaş uçakları ve kruz füzeleri. Anlıyor musunuz? Balistik füzeler o kadar hızlı uçuyor ki e, Patriot'un vurabileceği azami e, hedef hızı iki bin iki bin beş yüz kilometre civarındayken, yani bu e, malum araçlar, yani saldırı araçları, balistik füzeler dört bin, beş bin, altı bin kilometrelere çıkıyor hızları. Haliyle Patriot'un bu füzeleri vurabilmek gibi bir özelliği yok. Şimdi gerek e, İran'ın geçen sene Suudi Arabistan'da gerekse Kuzey Irak'ta yaptığı balistik füze saldırılarında Patriotların sıfır çekmesi sebebi işte bu. E, bu anlam bunun haricinde dünkü saldırıda da gene Patriotların sıfır çekmesinin sebebi gene bu. Patriotlar bu tip saldırganları vuramıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden e, Türkiye'deki bu aşırı hani artık e, Amerikancılar mı diyelim, ne diyelim? Yani şimdi bu insanlar ne yazık ki S dört yüzlerden ziyade e, Patriotlara ağırlık verelim derken işte bu durumları hep atladılar. E şimdi e, S dört yüz Patriot'tan daha hızlı bir füze. Ayrıca S dört yüzün hedef yelpazesi Patriot'un hedef yelpazesinden en az iki kat daha hızlı. Yani Patriot'un vuramadığı hızları e, S dört yüz vurabilen bir füze. Bakın e, bir hava savunma sistemi yapılırken zaten hesaplamalarında böyle şeyler var. Mesela vurabileceği hedefin azami hızı nedir? Her hızı vuramıyor bu füzeler. Yani bir üst hız var. Size dediğim gibi iki bin iki bin beş yüz kilometre civarı bir hızla e, uçabilen azami. Şimdi hedefleri vurabilir olayı. Atıyorum yerden yüksekliği azami kırk metre olan hedefleri. Bakın. Bir de sistemin açılış hızı var.
E, her mesafeyi vuramıyor. Atıyorum. Mesela kırk kilometreden daha yakın olmaması lazım tespit edilen hedefin. Aksi takdirde Meret gene vuramıyor. Şimdi S dört yüzlerde bu hız daha farklı, irtifası daha farklı, önleme mesafesi daha farklı. Yani Patriot'a kıyasla S dört yüz avantajlı. Ama e, insanlar şuna alışmışlar. Amerikalı yaparsa ne yaparsa en iyisini yapar olayı haliyle. E ister istemez S dört yüzü istemiyorlar. Bana bakın. Derdiniz eğer e, hava savunma sisteminde S dört yüz mü Patriot mu hangisi daha iyidir mevzusuysa vallahi var ya S dört yüze sıkı sıkı yapışın. İran'ın yaptığı hiçbir balistik saldırıyı Patriotlar durduramadı. Bir tane bile vuramadılar. Bu kadar Amerikancılık yanlıştır. Şimdi zaten S dört yüzler e, Rus silahlarına karşı alınmadı. Bir de böyle bir şey var. S dört yüzler Amerikan silahlarına karşı alındı. E, Rus saldırganlarına karşı değil. Zaten son senelerde görülen bir e, risk yelpazesi var. Bu risk yelpazesinde e, yani artık elimizi vicdanımıza koyalım ve konuşalım. Doğru doğru konuşalım. Bizim için esas tehdit Amerika'dan geliyor. Hani haliyle Rus saldırganlarına karşı alınmadı bu füzeler. Şimdi azami şahsen iki bin beş yüz kilometre hızla uçabilen bir e, uçan saldırganı durdurabilen bir azami bakın Patriot P A C bilmem kaçı varken şahsen ben hani dört bin kilometrenin hız üzerindeki hızlarda hani uçabilen bir e, S dört yüzde hani hedefleri vurabilen bir S dört yüzde şahsen hava savunması yapmayı tercih ederim. Ayrıca S dört yüzleri ben kişisel olarak şahsen Rusya'ya karşı kullanmayacağım ki. Amerika'ya karşı kullanacağım. Haliyle Rus füzesini e, Rusya'ya karşı değil Amerikalılara karşı kullanacağım. Şimdi bizim işte Siper O, işte Siper U gibi hava savunma sistemleri haliyle şimdi herkese karşı kullanıma girer. Ama gerçekten bakın şimdi elimizi gene vicdanımıza koyalım. Biz bunları yaptık oldu. Ruslar var ya S serisini bin dokuz yüz seksenlerden beri üretiyor. bin dokuz yüz seksenlerden beri ürettiği halde adamlar daha işleri yeni yeni yerine oturtmaya başlamış. bin dokuz yüz seksenler ne demek siz biliyor musunuz? Bundan kırk sene önce başlamışlar demek. Haliyle bizim bu süper serileri beklenen aşamalara gelinceye kadar çok uzun zamanlar geçecektir. İstediğin aşamaya geldiği zamansa bunlar zaten S dört yüzler çöp olacaktır. Zamanlama da güzel. Güncel ihtiyacı karşılayabilmek için çok iyi. Ama bir de başka bir şey var. Şimdi Amerikalıların füze tehditleri. Amerikalıların füze tehditleri hep Kruslardan, Tomahawk'lardan geliyor. Balistik füze tehdidi yaşamıyoruz Amerikalılardan. Kimse de yaşamıyor. Ama şimdi Ruslar İran'la söz konusu olduğu zaman hep balistik füze tehditleri söz konusu oluyor. Işık yönüne bir bakalım. E şimdi bu iş böyle olduğu zaman ne oluyor? Şimdi balistik füze tehdidi nereden geliyor? E Rusya'da. E şimdi Rusya balistik tehdidi kime yapıyor? Şimdi Amerikalılar niye bir türlü durduramıyor? Çünkü Ruslarda özellikle bu hipersonik saldırı füzeleri olayı var. Hipersonik saldırı füzeleri. E şimdi ve Ruslar da diyorlar ki bu füzeler bütün hava savunma sistemlerinin kalkanından geçer kardeşim. Deler geçer, vuramazsın. E vuramazsın tabii, bakın başından beri size söylüyorum. E, yaptığın hava savunma füzesi azami kaç kilometreye kadar uçan füzeleri durdurabilir. Yani şimdi sesten beş kat hızlı uçan bir füzeyi e, tabii ki durduramayacak. Azami çünkü füzenin e, önleme mesela hızı azami iki kilometre sesin iki katı üzerinde uçan füzelere karşı. E şimdi adam sesin beş katı füze atmış uçan. E Patriot'la nasıl durduracaksın? Zaten işte bu Kuzey Irak'ta yapılan bu e, İran saldırılarındaki balistik füzeler bu yüzden durdurulamıyor. Patriotlar bu füzeleri durduramıyor. Yani bu kadar Amerikan hayran olmayın. Bu Patriotlar hem çok pahalı hem de hiçbir işimize yaramıyor. Soğuk. Ankara'nın kuru ayazı burnumu akıtıyor. Bu esnada bir de yurdum kızları. Allah'ım. Şöyle daracık yollarda bile duracakları yeri bilmezler. Bir şey etmezler. Anlıyor musunuz dostlar? Yani e, dünkü İran balistik füze saldırısında da gene aynı şey söz konusu. İkincisi bu füzelerin bir e, vuruş irtifası var. Bakın bunlar uzun menzilli orta irtifalı füzeler. Ama bize hep yüksek irtifalı deyip deyip duruyorlar. Öyle bir şey de yok. Bunlar orta irtifa tavanında, yani azami yirmi bin metre falan yükseklikleri olan hani hedefleri, yani o irtifalarda vurmak üzere azami planlanmış füzeler. Balistik füze kruz füzesi gibi yeri böyle yalayarak gelmiyor. Atmosferin üst katmanlarından dikine düşüyor. Azami yirmi kilometre yükseklikteki bir füzeyi vurabilensen, bir hava savunma füzesiyle tepene dikine düşen bir balistik füzeyi vurmaya kalkarsan bu cahilliktir. Bir uzay savunma sistemine de sahip değilsin ki yüksek katmandan gelişken vurabilesin. Bakın herhangi bir uzun menzilli veya orta irtifalı hava savunma sistemi bu balistik füzeleri durduramaz. Zaten Ruslar bu lafı bu yüzden söylüyor. Bütün kalkanları deler geçer diye.
Azami yirmi bin metre yükseklikteki hedefi vurabilen hava savunma sistemleri bunlar. Atmosferin üst katmanlarını vuramıyor. Gelişini de vuramıyor. At, bu e, balistik füze atmosferin üst katmanına kadar dikine çıkıyor. Ondan sonra uydu yörüngesine giriyor. Dünyanın dışından bir kavis çiziyor. Ondan sonra da dikine tepene kadar geliyor. Ondan sonra balıklama dalıyor. Anlıyor musunuz? Yüksek irtifalı uzun menzilli bir hava savunma sistemi lazım. Amerikalılar işte benzeri bir sistem üzerinde çalışıyor. Efendim Ruslar S beş yüz üzerinde çalışıyor. Bak S dört yüz değil, S beş yüz. Hani becerebilirlerse Ruslar da böyle saldırganları durdurabilecekler. Ha dersiniz ki bu füze sistemi şu anda ispatlanmış, kimse de var, hiç kimse de yok. Yani Ruslarda da yok. Amerikalılar bazı hani uzay savunma sistemlerini duyuruyor. Fakat en son bir hafta önce yapılan atışlar gene sıfırlamış. Yani gene karavana olmuş. Yani Amerikalılar gene yapamadı bu işi. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim için ana hedef zaten Amerikan saldırganları ve bu saldırganların zaten ekseriyetle hepsi ya savaş uçağı ya bombardıman uçağı ya da Kruz füzesi, Tomahawk füzesi, yani yere yakın uçan e, ses hızı civarı ve hani ekseriyetle de ses hızının altında uçan füzeler. Bu füzeleri zaten S dört yüzde de e, S nedir, Patriot'ta da vurabilirsiniz. Hatta Stinger füzesiyle bile Kruz füzesi vurabilirsiniz. Çünkü Stinger füzesinin uçuş irtifası da bu için yeterli. Hedef hızı da yeterli. Anlatabiliyor muyum? Yani balistik füze vurmakla Kruz veya Tomahawk füzesi vurmak aynı şey değil. Ve Patriot bizim hiçbir işimize yaramaz. Çünkü bir de bir Amerikan füzesidir. Ana zaten bizim için artık güncel hani tehdit neresidir? Amerika'dır. E şimdi sen Amerikan saldırganlarını Amerikan füzesiyle ateş etmeye kalkarsan bu da cahilliktir. Aynen ne oldu? Bu e, Rusya-Gürcistan savaşında, Gürcü nedir? E, Ukrayna-Rusya savaşında Ukraynalıların bütün hava savunma sistemleri Rus malıydı. Ve ne hikmetse Ukraynalıların hava savunma sistemleri hiçbir işe yaramadı. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir işe yaramadı. E şimdi ana hedef kimde? Hani kimin hedefindeyiz ana olarak? Amerikalıların. Amerikan teknolojisini Patriot'la mı durduracaksınız? Düşman önceliğimiz değişinceye kadar en kötü on beş yirmi sene geçer. O zamana kadar da en azından siperler, şunlar bunlar hazır olur. Kendi hava savunma sistemlerimizin de testleri onaylanması için dünya kadar da zaman vardır. Güncel ihtiyacı karşılamak da şarttır. Dediğim gibi başında da S dört yüze sıkı sıkı yapışın. Sıkı sıkı yapışın. Evet dostlar, şimdi işe gitmek lazım, kusura bakmayın. Devamını başka videolarda getiririz. Yüksek müsaadenizle bu anlamda huzurlarınızdan ayrılıyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.